Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca yaptığı en son açıklamada 17 Mart 2021 tarihinde koronavirüs sebebiyle 73 kişinin daha hayatını kaybettiğini duyurdu. Maalesef koronavirüs sebebiyle 73 can daha bugün aramızdan ayrıldı. Hayatını kaybeden 73 kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Bugünkü test sayısı 167.526, vaka sayısı 18.912, hasta sayısı 869, vefat sayısı 73, ağır hasta sayımız 1484. Maalesef toplam vefat sayımız ise 29.696 olaraktan şekillendi 17 Mart 2021 tarihi itibariyle. Koronavirüste hala da vaka sayılarında artışlar devam etmekte. 18.912'ye çıktı bugünkü açıklanan koronavirüs vaka sayımız. Artışlar maalesef ciddi derecede devam etmekte. Vefat sayılarımız artmaya devam etmekte. Bundan dolayı sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Normalleştiğimiz bu dönemde hem vakalar artmakta, hem hasta sayıları artmakta, hem vefat sayıları artmakta. Lütfen dikkatli olalım. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.